Karma derken şöyle, her ülkenin vatandaşı var. Yani iltica eden, sığınma talebi bulunan herkes kamplara gönderilir. Karma olarak şöyle karma var. Aile olursanız, yani karmayı da o şekilde anlamayın diye söylüyorum. Karma hani tüm ülkelerin insanları var. Karma da şöyle oluyor. Evli olan, bunları göstereceğim aslında. Bunları sonradan söyleyeceğim. Evli olanlarda karmaya geçiyor. Ama kamplarda karma dediğim bu olay, yani her ülkenin vatandaşı var, bilginiz olsun. Kampa girdiniz, size tabldot yemek vermediler. Ne yaptılar? Sabah, öğle, akşam 5 euro para verdiler. Kamplarda ne var arkadaşlar? Genelde kamplarda odalarda en az 2 kişi, en fazla da 4 ya da 5 kişi aynı odada kalıyor. Ranzalı sistem var genelde, bilginiz olsun. Ortak alanlarınız bir, yani banyolar, mutfaklar, salon, eğitim göreceğiniz yerlerde kamplarda ortak alan bir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani kamplarda ortak alanı bir kullanıyorsunuz. Hatta dediğim gibi bazen de şu da olabiliyor. Bazen de genelde odalar